Hani uzun süredir yaptığım mesleğim bankacıyım. 2017 yılında koçlukla tanıştım ben. Hani benim işte ruhuma, hayata bakış açıma, felsefeme çok uygun noktalar vardı. Ve bu alanda hani ne yapabilirim düşüncesiyle koçluk sertifikasını aldım. 2017'de sertifikamı aldım ama 2020 yılına kadar, yani şu işte pandemi dönemine kadar bir şey yaptınız mı derseniz hiçbir şey yapmadım. Bir gün Instagram'da gezinirken Esra Hanım'ın resmini gördüm. Yani bu hani bir reklam paylaşımı gibi miydi? O kadarını çok hatırlamıyorum ama o Esra Hanım'ın o resimdeki o duruşu, kendine güveni, ki güven benim için gerçekten çok önemli. O zaten beni çok cezbetti. Bir de o ya disiplinli bir duruşu var. Yani isterseniz evet her şeyi yapabilirsiniz. Başarmak kesinlikle sizin elinizde ama çalışmanız lazım. Yani sadece o anlık resimde inanın her şeyi sanki okudum. Dedim ki tamamdır bu yani hani benim bir şekilde bu kişiyle iletişime geçmem lazım. Sonra hemen işte Instagram üzerinden iletişime geçtik. Bir kere öncelikle kendimi çok rahat hissettim. Bu çok önemli bir şey. Yani karşınızdaki evet bir mentör, işin uzmanı ama aynı zamanda sizinle iletişime geçerken de hani o sizin amatör ruh seviyenize kadar inen bir profesyonel. Ve bu yüzden siz kendinizi hiç hani eksik hissetmiyorsunuz, başarısız hissetmiyorsunuz. Daha rahat bir şekilde yani hocam ben bunları hani işte hani yapamıyorum dediğiniz noktada zaten ha evet sen en iyisini yapabileceksin. Yani hepsini birden hissettiriyor zaten size. Ve program boyunca işte eksik noktalarınızı da görüyorsunuz. Ve oradaki ifade kısmı da benim için çok değerli. Çünkü hani bir şeyi nasıl söylediğiniz de çok çok gerçekten önem kazanıyor. Hani birinin kendini savunmaya geçmeden eksiğini görebilmesi önemli. Kişinin kendini savunmaya geçip geçmemesi de karşı tarafın söylemine bağlı. İşte Esra Hoca'nın bu anlamdaki yaklaşımı da bence çok değerliydi. Dediğim gibi ben hani çok güzel bir program yaşadım ve çok şey öğrendim. Kesinlikle hani gün sonunda dedim ki ben koçluğa dair aslında hiçbir şey bilmiyormuşum. Bir de orada şöyle güzel bir şey var. Kayıtlarınızı sonrasında siz kendiniz de dinliyorsunuz. Yani orada Esra Hoca size eksik noktaları söylüyor. Hani bunlar, bunlar, bunlar diye. Sonrasında zaten o bilinçle, o aldığınız notlarla kaydınızı bir kere daha izliyorsunuz. Aa diyorsunuz ki ben neler neler yapmışım, ne yanlışlar yapmışım. Ve böylece de kalıcılık sağlamış oluyor işte.
Esra Hanım zaten hani kendisi de o kadar disiplinli bir insan ki çalıştığı kişilerden de doğal olarak bunu istiyor. Yani çünkü orada bir emek var, bir zaman var ve bunu karşılıklı yaparsak zaten en maksimum faydayı sağlayacağız. Düşüncesinde olduğu için hani otomatikman böyle sizden de o disiplini bekliyor. Yani ve başta söylüyor zaten. Gerçekten bu işe zaman ayırabilecekseniz, gönlünüzü koyabilecekseniz evet beraber başlayalım. Ama yapamayacaksanız yol yakınken hani siz bu işe hiç <laughs> bulaşmayın. Ve orada da mesela ben bir kere daha böyle bir düşündüm. Şimdi çok yoğun bir tempoda çalışıyorum vesaire ama bir taraftan dedim ki bunu da çok istiyorum. Ben her şekilde hazırım, varım. Sonrası zaten bir şekilde geldi. Çok da güzel geçti. Yani ben hafta sonuna programlamıştım şartlarımdan dolayı ve o çalışma olan haftalar ayrı bir heyecan oluyor. Yani hani saat gelse de bir başlasak diye. Ya da siz o döneme zaten çalışmanız gerekiyor sürekli. Yani işte kayıtlar alıyorsunuz, hazırlanıyorsunuz. Ay diyorsunuz işte şimdi göstereceğim, acaba Esra Hoca ne diyecek? Beğenecek mi? Eksiklerim ne? Onlarla yüzleşeceğim. Öyle bir heyecan duyuyorsunuz ve dediğim gibi yani hani program boyunca da hem çok güzel geçti hem de kesinlikle çok öğretici geçti. Dediğim gibi yani ben programın sonunda şunu söyledim. Ya ben aslında hiçbir şey, yani koçluğa dair hiçbir şey hani bilmiyormuşum. Çünkü programın içerisinde bir de artı koçluk da var. Yani Esra Hoca'nın size koçluk yaptığı seanslar da var ki bu da çok değerli. Tabii ki sadece hani eksikliklerinizi mi görüyorsunuz bu programda? Hayır. Ben Esra Hoca sayesinde bazı konularda da gerçekten yeteneğim olduğunu keşfettim. Yani onlarla da yüzleşiyorsunuz. Eksiklerinizi gördüğünüz gibi artılarınızı da görüyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. Ciddi bir farkındalık. Yani özellikle bir işte kaydımızda yani hani bir görüşmemizde Esra Hoca'nın bir yorumu, ben o ana kadar dedim ki ben hiç böyle düşünmemiştim. Ben bunu yapabiliyor muymuşum? Düşüncesi oldu birden. Ve sonrasında o bir hani insanın kendine güveninin de gelmesini sağlıyor. Aa, evet ben bunu iyi yapıyorum ya <laughs> diye. Hani böyle bir dediğim gibi hem artılarımı hem eksilerimi görmüş oldum.
O yüzden yani bu program kesinlikle benim için muhteşem bir şey oldu, öyle söyleyebilirim yani. Ben işin uygulamasının ne olduğunu gördüm. Yani koçluğun ne olduğunu, nasıl olması gerektiğini ve ne olmadığını. Bir kere mesela hani çok önemli noktalardan biri, koçlukta kesinlikle hani yönlendirme yapılmaması gerektiği. Etkili sorular sormanın ne kadar önemli olduğunu, dinlemenin ne kadar değerli olduğunu. Ya bunların hepsini bu programda çok net bir şekilde gördüm. Bence bu program <laughs> gerçekten koçluk yapmak isteyen, koçluğun ne olduğunu detaylı bir şekilde görmek isteyen ve kendine de dışarıdan şöyle bir bakmak isteyen herkes için gerekli bir program.